Söylemek istersin? Mevcut iktidar ekonomiyi ve ülkeyi doğru yönetebiliyor mu?
Mevcut iktidar ülkeyi kesinlikle ve kesinlikle doğru yönetemiyor. Doğru yönetmesi için çok daha farklı adımlar atması lazım. Fakat kendi içerisinde de değişik dinamikleri olan bir yönetim sistemi olduğundan dolayı hükümetin farklı çözümlemelere gitmesi lazım. Bunu da yapamadığından dolayı dış taraftan getirdiği, yani dış ülkelerden getirdikleri kaynaklarla ülkenin bir şekilde normal gidişatının sürekliliğini sağlamaya çalışıyorlar. Fakat ilk önce öncelik vermeleri gereken bir nokta var. Bu da kesinlikle üretim. Üretimi bitirip insanları üretime yönelik bir şeyler yapmalarını lazım ki tekrar ekonomi can bulsun. Üretim olmadan hiçbir şey olmaz. Ülkede üretim bittiği için insanlar dışa bağımlı hale geldi. Bu yüzden herkes kan ağlıyor. Kimse hayatından memnun değil.
Eyvallah. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dedi ki bize bunları Allah yaptırıyor. Allah yaptırıyor, Allah yaptırıyor dedi. Sen de bunu nasıl yorumluyorsun?
Yani şimdi Süleyman Soylu'nun yapmış olduğu açıklamalar, İçişleri Bakanımız değişik bir insan biraz da öyle düşünüyorum ben öncelikle. 10 bin dolar, yani 10 bin dolar maaş alan bir siyasetçi var dediği halde hiçbir şekilde açıklama yapmayan bir İçişleri Bakanı'nın bunları bize demesi de çok değişik bir durum bence.
Allah yaptırıyor.
Yani sonuç olarak ülkeyi yönetenler onlar, iktidar olan onlar, İçişleri Bakanı olan kendisi. Hiçbir şekilde hiçbir şeyi Allah'ın yaptırdığı yok. Herkes kendi istediğini yapıyor.
Allah yaptırmıyor artık ülkeyi.
Yani Allah herkese akıl fikir vermiş yani. İçişleri Bakanı olmuşsa onların bu ülkeyi yönetecekleri ve idare edebilecekleri anlamına gelir. Ona göre bir yön vermeleri gerekir. Allah'ın yaptırdığı bir şey yok yani.
Allah ona 10 bin dolar veriyor, bize 4 milyar maaş veriyor.
Evet.
Eyvallah. Hemen.
Kuyrukta demiyorlar. Şu anda insanlar açlık sefalet içerisinde demiyorlar. Şu anda insanlar dolar aldı başını, ekonomi kötü, mazot gitti, elektrik su faturası demiyorlar. Sadece düşündükleri tek şey dış politika, dış politika. Dış politikayla bu ülke dönmüyor arkadaşlar. Bu ülke iç politikayla dönüyor. Bu ülke içeriden yaptığımız ticaretle kendi paramıza dönüyor. Biz kendi içerimize ticaret yaptığımız zaman kendi paramıza döndürüyoruz. Şu an ekonomiye hiçbir şekilde katkısı olmayan bu devletin sadece aldığı tek şey insanların sırtından yükündü vergi. Vergi azaltmalarını istiyoruz. Kesinlikle biz buna karşıyız. Olmaz. Asgari ücretle alınan vergiye bakın. 1 milyar 400 milyon sadece zam geldi. Ama ne oldu? Asgari ücrete verilen zam mum gibi eridi gitti. Bu olmaz. Biz bundan memnun değiliz. Şu anda İzmir'de olduğumuzdan değil. Bakın Türkiye'nin neresine giderseniz gidin. 10 kişiye mikrofon uzatın, 9 kişisi memnun değil.
Belki ekonominin kötü oluşundan memnun değil, belki hükümetin bu şekilde yönetilmesinden memnun değil, belki gidişattan memnun değil. Ama bizim başımızda olanlar bizden sorumlu. Biz kime gideceğiz? Biz kime kapısını çalacağız? Mecburen bu devletin kapısını çalacağız. Mecburen bu devlete gideceğiz. Devlet bize bakmakla yükümlü. Bizim sorumluluklarımızı almakla yükümlü. Şimdi her şey hoş güzel. Sandığa geldiği zaman nasıl olacak bu iş? He? Ben onu soruyorum. Hadi sandıkta görüşelim diyorlar. Görüşelim, sandıkta görüşelim. Ama iyi birisi gelsin. Yazık, esnaf kan ağlıyor. Benim kiram bir senede 1000 lira artıyor. Benim suyum her ay, 3 ayda bir benim suyuma zam geliyor. 2 ayda bir benim elektriğime zam geliyor. Ben nereye yetişeceğimi şaşırdım. Nasıl iş yapacağımı şaşırdım. Şu an memnun değilim. Hiçbir halk gibi ben de memnun değilim. İnanın değilim. Belki hata var, belki yok, belki yanlış var, belki yok, bilmiyorum. Belki üstüne hükümet pay alır, onu da bilmiyorum. Ama şu an yani televizyonlarda böyle gösterildiği gibi pembe tablo yok bizde şu anda. Kırmızı çizgimiz var arkadaşlar. Maalesef onu da geçemiyoruz. Memnun da değiliz. Allah da fakir fukaranın ve bizden de yardımcısı olsun.
Nasıl hallolur peki bu işler?
Efendim?
Nasıl düzelir? Nasıl düzlüğe çıkar ülke, ekonomi?
Vallahi ekonomi nasıl düzlüğe çıkar? Ekonomi dışarıdan para getirmekle düzlüğe çıkmıyor. Ekonomi dışarıdan kaynak getirmekle de düzlüğe çıkmıyor. Ekonomi önce kendi halkını kalkındırmakla düzlüğe çıkıyor. Bildiğim kadarıyla bu. Bu da ne oluyor? Piyasaya para sürülmesi lazım. Para da yok kardeşim. İş hatmi de yok. Reis zam yaptı. Tamam, güzel asgari ücretler ama bu sefer de fabrikalar ne yaptı? İşçi çıkarmaya başladılar. Neden? Bahane ettiler. Dediler kart taramasını çıkarın, yüz taramasını getirin. O da gitti. Ne oldu? Adam diyor ben 10 kişiye vereceğime diyor 6 milyar. 4,5 milyar her neyse bana 6-6,5'a mal oluyor diyor. Ben diyor 5 kişiye veririm diyor. Affedersin bilmem ne gibi çalıştırırım diyor. Ya bunun düzeleceği, valla düzeleceği ilgili hiçbir şeyimiz yok yani. Para lazım. Para da herhalde Katarlarda var. Allah'ın izniyle yakında biz de onların emrinde çalışmış olacağız yani. Bir 10 yıl içerisinde büyük ihtimalle onlar bizim patronumuz, biz de onların kölesi olmuş olacağız diye düşünüyorum. Başka da söyleyeceğim bir şey yok.
Peki bugün seçim olsa Cumhur İttifakı mı kazansın istersin yoksa Millet İttifakı mı kazansın istersin?
Ülkenin hakkında hangisi hayırlıysa onun kazanmasını isterim. Ülkenin hakkında hayırlısı kimse onun kazanmasını isterim.
Bir kelime söyleyebilir miyim?
Ben ne Ahmet, ne Mehmet, ne Ali, ne Veli tutarım. Ben ülkeye faydalı olan kimse onun kazanmasını isterim.
Peki şu anki iktidar faydalı mı ülkeye? İyi yönetebiliyor mu Türkiye'yi?
Kendine göre dışa bağımlı olarak iyi yönetiyor, lafımız yok. Ama Türkiye içerisinde iyi yönetemiyor. Düşüncem bu benim.
Vatandaş kan ağlıyor.
Vatandaş herkes kan alıyor. Kan almak ise var mı? Şu mikrofonu buradan al 10 kişiye çevir. 9 tanesi memnun değil halkından. 9 tanesi halinden memnun değil, isyan ediyor yani. Yok yani. Piyasa çok berbat. Ve biz üzülüyoruz böyle yani. İnan üzülüyoruz.
Eyvallah.
Yazık günah bize ya. Vallahi yazık günah ya. Çoluk çocuğuna ekmek götüremez hale geldik ya.
Eyvallah. Hemen kardeşimize.
İçinde bulunduğumuz dönem dünya çapında da gerçekten zor bir durum. Bugün ya birazcık değerlendirme yaparken dünya geneline de bakmak lazım. Bugün Amerika'da son 35 yılın en yüksek enflasyonu %7, Almanya'da %6 gibi enflasyonlar ciddi şeyler. Türkiye tabii bunların yanında küçük bir ülke. Bu zamana kadar yaptığımız doğru düzgün bir şey yok. Cumhuriyet'in kuruluşundan beri, Atatürk'ün sanayi kalkınmasından beri çivi, hani Almanya bizi kıskanıyor falan gibi kelimeler birazcık saçmadır tabii de.
Ama içinde bulunduğumuz durumun da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Şimdi bir takım eleştirileri yaparken de birazcık elimize vicdanımıza da koymamız gerekiyor. Örneğin çok ciddi bir süreçten geçtik, pandemi süreci. Onun dışında bir yandan PKK ile uğraştık, bir yandan Libya'da haklarımızı aradık Doğu Akdeniz'de. Ondan sonra Karadeniz'de haklarımızı aradık. Bir takım Amerika ile olsun, diğer dış ülkelerle olsun sorunlar yaşadık. Ve de en önemlisi yine dediğim gibi pandemi gibi bir süreçten geçtik. Devletin kasasından deli gibi para çıktı. Kısa çalışma ödenekleri olsun, bir takım yardımlar olsun falan filan. Ben buradaki bütün arkadaşlara soruyorum. Elinizi vicdanınıza koyun. Şunu açık yüreklilikle söyleyin. Eğer ki reisten önce bu pandemi sürecini yaşasaydık, ciddi soruyorum bunu ama bak lago lugo yok. Reisten önce bu pandemi süreci yaşasaydık bırakın doları kuru ekmeğe muhtaç kalacak bir ülke olurduk. Bak bunu hani provokasyon yapmak için demiyorum. Hayır, eleştiri de yapma.
Soru soruyorsun, cevap vereceğim.
İkinci en büyük sorunumuz da hayır, soru cevap yapmayacağım abi.
Gel buraya gel. Soru soruyorum.
Hayır, bir dakika.
Ver şuraya.
İkinci en büyük sorunumuz da şu bizim.
Ver bir dakika Allah aşkına.
Hayır. Şimdi mesela bir kısım seçmen birine laf atıyor, diğeri diğerine laf atıyor. Bugün Emine Ülker Tarhan gibi insanlar çıktı. Hop sırtını döndüler. Çare Sarıgül dediler, sırtını döndüler. Ondan sonra bir çıkarttılar karşısına Recep Tayyip Erdoğan gibi adamın karşısına çıkardılar kim? Adını söyleyemedikleri Ekmelettin İhsanoğlu. Emsalettin dediler. Adamın adını söyleyemediler. Kimse tanımıyor. Bugün bakıyorsun Atatürk gibi dediği çıkarttılar lider. Neydi o adamın adı? Muharrem İnce. Atatürk gibi adam dediler. Bugün en çok seven yine kendi adamları. Demek ki balondan lider olmuyor. Bir kere muhalefetin adam gibi lider çıkarması lazım ki iktidar da sıkışsın. Nasıl emeklileri 1000 lira ikramiyeyi verdi? Sağlam bir muhalefeti böyle sağlam yaptırımlar yapar. Kılıçdaroğlu. Bugün CHP'nin seçmenine sorsan onda 9 Kılıçdaroğlu sevmez ama adam nıh gibi çapılmış oraya kimse gitmiyor. Al yine daha lider çıkaramıyorlar. Aralarında başladılar. O İstanbul neydi Büyükşehir Belediye? İmamoğlu ile sürtüşmeler de başladı. Yine bir çalkalanacak CHP. Hop Tayyip Erdoğan yine bir numara. Tabii ki bu zamanlar zor zamanlar. İnşallah düzelir. Abi soru cevap falan filan şeye girme.
Abi soru cevap yok. Ver.
Al tamam ben fikrimi söyleyip gidiyorum.
Sen fikrini söyledin kardeşim. Doğru diyorsun ama pandemiden önce diyorsun ki arkadaş diyor ki bir soru soruyorum buradaki arkadaşlara. Sorusu neymiş? Bir daha söyleyebilir misin?
Sormayacağım tamam.
Neydi? Ben söyleyeyim. Diyor ki bu hükümet olmasaydı pandemi böyle geçer miydi? Kardeşim doğru söylüyorsun ama haklısın ama herkesin senin gibi evi yok, arabası yok, yatı yok, katı yok. Bir de öyle düşünmek lazım. Teşekkür ediyorum.
Herkesin senin gibi evi yok, arabası yok.
Bu iktidar ülkeyi ve ekonomiyi iyi yönetebiliyor mu sizce?
Süper yönetiyor.
Memnunsunuz yani.
Tabii bundan iyisi ne olabilir?
Bilmiyorum, siz bilirsiniz.
Bundan iyisi ne olabilir? Biz geçmiş günlerde yaşadık kardeşim. Şurada bak, hiçbirimizin elinde paket eksik değil. İstediğimizi alabiliyoruz. İstediğimizi iyi içelim. Tamam, sıkıntılar yok mu? Dünyada da var sıkıntılar. Yani inşallah daha iyi olur. Ama muhalefet ümit vermiyor, ümit. Hiç ümit vermiyor.
Adam 20 yıldır seçim kaybediyor, hala koltuğunu bırakmıyor. Ondan ne medet umacağız biz?
Bilmiyorum.
Yine en kötünün en iyisi iktidar diyorum ben.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Mevcut iktidar ekonomiyi ve ülkeyi sizce iyi yönetebiliyor mu?
Çok kötü.
Neler kötü, ne kötü sizce?
Hiç ekonomi diye alım gücü sıfır. İnsana dayalı hiçbir şey yok.
Ne olacak peki böyle?
Yani yeni kan lazım. Ülkeye yeni kan lazım.
Peki Recep Tayyip Erdoğan giderse ülke düzelir mi? Daha mı kötü olur?
Düzeleceğine inanıyorum ben. Düzelir yani.
Peki bir seçim olsa yarın Cumhur İttifakı mı kazanır, Millet İttifakı mı kazanır sizce?
Bence millet. Millet İttifakı.
Daha adayları belli değil.
Belli olur yakında.
Neden açıklamıyorlar peki sizce?
Çünkü erken seçim tarihini söylemiyor. Erken seçim olacak mı olmayacak mı? Belirsizlik var yani.
Peki sizce olur mu erken seçim?
Bence olmaz. Bunlar kolay kolay gitmezler.
Evet. Ama Cumhurbaşkanı şimdi iki kere bir 2014, bir 2018 seçildi. Üçüncü defa aday olma şansı yok anayasaya göre.
O yine bir pundunu bulur, bir değiştirir yani. Kılıfına uydurur o yani. Kolay kolay gitmez bu adam yani.
Gitmek istemiyor mu yani sence?
Gitmek istemiyor. Türkiye'nin başına gelmiş en büyük bela yani.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Sizce ülkeyi ve ekonomi akşam yayınlaya yönetebiliyor mu sizce?
Hayır, yönetemiyor.
Peki neden yönetemiyor? Nedir sizce sıkıntılar?
Yani bize yönelik olduğunu düşünmüyorum yönettiği şeklinin. Şimdi insanların fikirleri farklı olabilir. Ama bize karşı yani bize yönelik bir şeyler yaptığını düşünmüyorum.
Eyvallah. Ne olmalı ki peki düzelsin her şey? Sence Tayyip Erdoğan giderse, yerine başka bir yönetim gelirse düzelir mi her şey?
Ya gelen yok, hayır hayır. Gelen herkesin aynı şekilde yapacağını düşünüyorum. Hani öyle çok büyük bir aday göremiyorum. Hani Tayyip Erdoğan'la da alakalı olduğunu çok düşünmüyorum. Hani düşüncem o yönde değil, o tarafta değil ama hani biraz daha böyle daha bir genç birinin başa gelmesini isterim.
Genç biri deyince aklıma Ali Babacan geliyor. <laughs> Yani şu an siyasi arenada ondan genç siyasi lider yok.
Evet.
Doğru mu?
Evet, doğru.
Aynen öyle. Peki yarın seçim olsa sence Cumhur İttifakı mı kazanır, Millet İttifakı mı kazanır? Tayyip Erdoğan, AK Parti ve evet,
Ha, Millet İttifakı kazanır. Aslında hayır ya, Cumhur İttifakı kazanır.
Cumhur İttifakı'nda MHP ve AKP var.
Ya onlar böyle, evet, böyle iktidarlar seçimle gelip seçimle gitmiyorlar.
Bir de Büyük Birlik Partisi var.
Yani istediği kadar 10 tane seçim olsun yine de gitmezler onlar.
Eyvallah. Başka konuşmak isteyen var mı? Merhaba.
Ay yok, ben konuşmayayım, parti konuşsun.
Nasılsın? Selam abisi.
Merhaba.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl gidiyor?
İyiyim, siz?
Memnun musun hayatından?
Değilim.
Gençler hiç memnun değil, öyle görüyorum ben.
Kesinlikle.
Peki sence iktidar, mevcut iktidar Türkiye ekonomisini ve ülkeyi doğru yönetebiliyor mu?
Sadece iktidara suç atmamak lazım. Milletimiz de aynı zamanda böyle. Mesela galericiler kendi kendine araba piyasasını da arttırabiliyor. Ama iktidarda da birazcık sorun var. Vergiler çok.
Çok yüksek.
Aynen kesinlikle.
Peki yarın seçim olsa sence Cumhur İttifakı mı kazanır, Millet İttifakı mı kazanır?
Şu anlık Cumhur İttifakı'nı destekleyenler bile rahatsız artık yani desteklemiyor ama yani milletin kazanacağını da düşünmüyorum çok.
Eyvallah. Peki seçim yaklaştığında AKP'den kopmalar olabilir mi sence?
Olabilir.
Çünkü AKP'nin içinden iki tane ayrı parti çıktı biliyorsun.
Hı hı. Yani tekrar alabilir miyim?
AKP'den tek seçim olacağı dönemde kopmalar olabilir mi? Yani istifalar olabilir mi? Milletvekilleri istifa eder mi sence? Yani Gelecek Partisi'ne ve Deva Partisi'ne kaymalar olabilir mi sence?
Bunun için tam emin değilim ama sanmıyorum.
Olmaz.
Sanmam.
Peki sen ne diyorsun?
Soruyu alabilir miyim tekrar?
Baştan alayım ben.
Buyurun.
AKP ülkeyi ve ekonomiyi doğru yönetebiliyor mu?
Hayır, yönetemiyor hiçbir şekilde hem de. Bundan yani ya şöyle bir şey var aslında, yönetmekten kastımız yani şöyle, milletimiz aslında böyle burada cahil kalıyor bana göre.
Hı hı.
Çünkü herkes her şeyin farkında. Yani ben bu milletin bu kadar cahil olduğunu aslında düşünmüyorum ama herkes bence cahil ayağına yatıyor. Yani ekonomi belli, olay belli yani. Artık geçinilmiyor, asgari ücret belli. Yani bilmiyorum, hiçbir şekilde yönettiğini düşünmüyorum ve değişmesi gerektiğini de düşünüyorum en kısa zamanda.
Eyvallah. TÜİK bir açıklama yapmış araştırmalarına göre. Demiş ki Türkiye'de kuzu eti 80 liranın altında, beyaz peynir de 39 lira.
Hı hı.
Sen nereden alışveriş yaparsın TÜİK'in bu söylemlerine göre? Çünkü piyasa öyle değil. 60 liradan aşağı peynir yok.
Ay, tabii ki kesinlikle.
125 liradan 90 liradan aşağı et yok. 100 liradan aşağı et yok.
Ya kesinlikle yani biz şu an Türkiye'de yaşıyoruz. Topraklarımız belli. Verimli bir toprağa sahibiz her şeyden öte. Ama asla kullanabildiğimiz hiçbir şey yok. Yapamıyoruz bunu, kullanamıyoruz yani. Kullandırtmıyorlar da diyebiliriz aslında buna.
Hı hı.
Yani bir peynir, bir et lüks olmamalı. Yani Türkiye'de yani tabii ki.
Az geri gider misin? Ha, tamam.
Yani Türkiye'de bence bir et, bir peynir lüks olmamalı hiçbir şekilde. İnsanlar artık hani et yani yenilmiyor, yenilemiyor daha doğrusu yani. Bilmiyorum, çok kötü bir durum. En kısa zamanda düzelmesini istiyorum yani hiçbir şekilde.
Eyvallah. Bu akaryakıta, doğalgaza ve elektriğe yapılan zamlar hakkında neler söylemek istersin?
Ya <laughs> şöyle bir durum var. Evet, çok fazla zamlar var. Yani şöyle bir şey atıyorum mesela, bir arabanın piyasası bile yani almak istediğin zaman vergisi o kadar çok yüksek ki mesela atıyorum 500 milyarlık bir araba normalde alınması gereken fiyat 100 milyarken biz 500'e alıyoruz. Hani şöyle vergisi çok yüksek. Bir kendimize bir devlete alıyoruz resmen. Yani çok kötü bir durum.
Peki seçim olsa hangi iktidar kazanır? Muhalefet mi kazanır yoksa mevcut iktidar mı kazanır?
Muhalefet kazanır bence.
Millet İttifakı kazanır diyorsun.
Yani artık bence muhalefet kazanmalı. İnsanlar artık yani bence gözünü açmalı diye düşünüyorum. Bence muhalefet kazanır.
Peki sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben.